Arkadaşlar merhaba. Duvar boyası yapıyoruz. Tadilat, tamirat. Tavan boyası aldık bugün. Denemesini yapacağız. Tavan boyasıyla duvar boyası yapılır mı? Tavan boyasını bir kovada güzel yüzde on su koyarak karıştırdık. Gerekli malzemeler bir tane küçük rulo. Tamirat için yalnız. Büyük boyalar için büyük rulo lazım. Büyük plastik kap lazım. Biz tamirat için aldığımız için bir küçük rulo, bir tane iki numara fırça ve bir tane de küçük plastik size yeterli. Rulomuzu bu şekilde sürüyoruz. Tam içine doğru batırmıyorsunuz. Her yeri su yaparsınız. Boya yaparsınız. Şu içine boya gitmesin. Akar durur. Bu şekilde duvarımıza sürüyoruz. Tavan boyası ilk başta ilk yaptığınız tavan boyasıysa tavan boyasını tavsiye ederim. Hep tavan boyası yapın. Ama altında iyi bir boya varsa artık iyi bir boyayla duvarda devam etmeniz gerekiyor. Kesmeleri de iki numara fırçamızda bu şekilde kesmeleri de bu şekilde rulonun girmediği yerleri fırçamızla yapıyoruz. Bez yardımıyla da kurumadan akanları temizliyoruz. İlk olduğu için akşamdan ruloyu yıkamıştık. Biraz su olur içinde. Onun için böyle akmalar var. Boya akması. Çünkü rulonun içinde biraz su var akşamdan kalma. Onun için biraz sonra yaptığımız boyalarda böyle akma meydana gelmez. Çünkü rulonun içindeki su bitecektir. Başka boyalarda, başka inşaat işlerinde, teknolojide görüşmek üzere. Teşekkürler, iyi günler.